Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google fotoğraflarda önerilen kişileri kaldırma, önerilen kişileri silme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda siz değerli izleyicilerimize aktarmaya çalışacağız. Mobil cihazınızda Google Fotoğraflar uygulamasını açın ve kullanıcı girişi yapın. Sağ üstte hesabınızın profil fotoğrafı veya baş harfi fotoğraflar e, ayarları, fotoğraflar ayarlarına, Google Fotoğraflar ayarlarına paylaşıma dokunun. Kişi önerilerini incele veya sile dokunabilirsiniz. Yani burada aslında öneriler gelecektir. Önerilen kişilerden istediğinizi veya istediklerinizi kolaylıkla buradan silebilirsiniz. Dediğimiz gibi bu adımı takip etmeniz gerekiyor. Önerilen kişileri silmek istiyorsanız mobil cihazınızdaki Google Fotoğraflar uygulamasından bu adımları takip ettiğinizde önerilen kişileri kaldırabilir, önerilen kişilerin e, silinmesini sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.